Arkadaşlar, herkese merhaba. Saat 5 olmuş. Videoya da şimdi girebildim. Yediklerimi hemen göstereyim. Yediklerimi gördünüz. Bugün öğlene kadar, yani şu ana kadar 3 öğün yedim. Yani birazcık karışık yedim. Yani sosis, ekmek falan, tabii onlar çok iyi besin değerine sahip değil ama onun dışında öğlene kadar bir 6 yumurta falan yemişimdir. Akşam da ne yiyeceğimi bilmiyorum yani. Ama protein miktarına ulaşmaya çalışacağım. Zaten protein tozu da alacağız tabii ki. Arkadaşlar, bugün güzel bir push day atacağız. Sağlam bir push day atacağız. Hala aynı kilolarla devam ediyoruz. Evet, zaten geçen hafta arttırmıştık. Bunu bir önceki push day'de de söyledim. Ama siz sadece belki bunu izliyorsunuzdur, buna denk gelmişsinizdir diye ben burada da yeniden söyleyeyim. Dediğim gibi ağırlıkları zaten geçen hafta arttırmıştık. Bu ağırlıklarda bu haftayı bitireceğiz. Önümüzdeki haftada devam ederiz. Belki bir sonraki hafta daha devam ederiz. Ondan sonra ağırlıkları gene yükseltiriz. Yani duruma göre ya da önümüzdeki haftadan sonraki hafta direkt ağırlıkları yükseltiriz. Tamamen ne kadar iyi ilerlediğime bağlı yani değişim. Arkadaşlar, bu arada kanal gerçekten iyi ilerliyor. Abonemiz 100'ü aştı. Aşmaya daha devam ediyor. Hedefimiz 250 aboneydi. Eğer bu videoyu izliyorsanız aşağıdan abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir de videoyu beğenirseniz gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar, sanırım PPL programını yaklaşık bir aydır falan uyguluyorum. Yani oldukça verimli olduğunu düşünüyorum. Yani ben bu programı başlarken kollarımın falan çok eksik kalacağını düşünüyorum ama kollarım falan düşündüğümden öte hani çok daha iyi ilerledi bana kalırsa. Yani gerçekten büyüdüğünü hissedebiliyorum. Aynı şekilde yani kilomu da kas kütlesi koyarak arttırıyorum. Yani böyle pis beslenerek arttırmıyorum. 65 kilo olmuşum. Tam fix 65, 65.00 kiloyum. Başlarken 63 falandım. Şu an 65'im. Büyük ihtimal kilomu yani 68'lere kadar falan çıkartmayı hedefliyorum. 60 hatta 70'lere kadar falan çıkartmayı hedefliyorum. 70'ten sonra da büyük ihtimal bir definasyon yaparız. Kusura bakmayın arkadaşlar, dikkatim dağıldı, video bölündü. Ne diyordum? Definasyon diyordum sanırım. İşte 70 kilolara falan ulaştığımda definasyona girerim. Ya da belki hani ben 67, 68 olduğumda da kütlem bayağı yeteri kadar dolu gözükürse o zaman da definasyona girebilirim. Tamamen hani duruma göre değişecek bir şey. Ki 65 kilo olmama rağmen gene hani çok da zayıf durmuyorum. Bu sabahtan söyleyeceğim bir şey yok.
Yani tüm dediklerimi toparlarsam güzel bir push day atacağız. Göğüs, omuz ve arka kol oldukça verimli geçecek. Yani şu ana kadar yediklerim bence çok kötü değildi. Spora gitmeden öncesi bir bardak kahve shot atarım. Sonra spora geçeriz. Umarım güzel bir pump alırız. Umarım güzel, verimli bir spor olur. Zaten kanal hakkında konuşma da yaptım. 250 abone hedefimizdi. Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman daha söyleyecek bir şey kalmadı. Salonda hareketlerde videoya devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu protein tozu 1800 kilo, 1800 kilo ne yani 1.8 kilo pardon, 1800 gram, 60 servis sanırım. Evet, 60 servis. Ben kaç servis kullandım bilmiyorum ama hani 20 servis kullanmış bile olsam arkadaşlar bu bitmiyor ya. Yani bilmiyorum, bu sanki sonsuza kadar devam edecek gibi ve bunu yaklaşık 1150 lira mı 1250 liraya mı ne aldım? Trendyol'dan almıştım, indirimdeydi. Ama birazcık kalitesiz marka. Yani kalitesiz deyip markayı kötülemeyeyim bu arada, yanlış anlamayın. Şöyle Masquick diye bir marka. Ama hani daha önceden herhangi protein tozu kullanmadığım için mesela Protein Ocean'da falan çok pahalıydı tozlar. O yüzden bundan almayı tercih ettim. Yani belki diğerleri daha iyidir ama bu ortalama. Ya alacaksınız bu arada bisküvili falan almayın. Benimki bisküvili bir süre sonra bayıyor. Yani böyle daha güzel tatlar seçmenizi öneririm. Küçük bir protein tozu şeyi geçeyim. Özeti geçeyim size.
Arkadaşlar, herkese günün sonundan merhabalar. Saat 10.30 olmuş. Zaten dışarı falan çıkmıştım. Videoyu da şimdi sonlandırayım dedim. Öncelikle antrenman hakkında konuşmak gerekirse bence oldukça verimli bir antrenmandı. Incline bench press'te artık 8 tekrara ulaşabiliyorum. Yani bir seti tam olarak çıkartabiliyorum. Ondan sonra ikinci sette 6 tekrar falan çıkıyor. Üçüncü sette de 5 tekrar çıkıyor. Ondan sonra da birazcık yardımlı yapıyorum tabii ki. Bu oldukça iyi bir şey. Zaten pec deck fly'da ağırlıklar yetmiyor. Max'a takıyorum. Üstüne bir de içeri 15 kilo plaka sıkıştırıyorum. Ama yani anca verimli oluyor. Bir de arkadaşlar, plakalar hani araya sürttüğü için çok iyi olmuyor. Yani plakayı biraz farklı sıkıştırıyorum. Şimdi anlatamadım.
Bir ara gösteririm. Devamında Smith Machine Overhead Press var arkadaşlar. Videoda depolama alanım dolduğu için gösteremiyorum. Zaten son seti çekmiştim. O yüzden bir daha yapamadım. Ya gösteriyorum fakat yani tam 5 tekrar mı falan gözüküyor. Sonra video kesiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Onda da zaten ağırlıklarım 70-80 arasında değişiyor. Devamında da lateral raise yapıyorum. Lateral raise bu arada bayağıdır 10-12.5 arası yapıyordum. Yani 7 ile ısınıyorum. 12.5 12.5 ile yapıyorum. Ama yani 10'la yapıyordum. Ne ara 12.5'a geçtim bilmiyorum. Yani 12.5'la çok uzun bir süredir yapmıyorum. Ama bugün niyeyse sanki lateral raise biraz basit geldi. Tabii 12'den 15'e direkt çıkartmayacağım önümüzdeki antrenman ama belki bir iki antrenman sonra 15 kiloyla deneyebiliriz. Devamında da triceps pushdown hareketi vardı. Harekette zaten kendi kiloma eşit yaptığım için ben birazcık sarsılarak yapıyorum. Siz ne kadar sabit ve stabil yaparsanız o kadar iyi. Şey diyebilirsiniz. Sallanmadan yap, tam stabil yap, 40 kilo ile yap, 50 kilo ile yap diyebilirsiniz. Ama yani ben hem biraz daha ağır kaldırınca daha mental olarak iyi hissediyorum. Hem gene ben pump'ımı tam olarak hissediyorum. Yani birazcık formum kötü gözüküyor olabilir ama gerçekten pump'ı oldukça verimli alıyorum. Devamında gelen Skull Crushers egzersizi ise bayağı iyi. Skull Crushers'ı da hala aynı ağırlıktayım çünkü eklemlerim birazcık acıyor arkadaşlar. Skull Crushers'ta ağırlıkları çok hızlı arttırdım. Her hafta ağırlık arttırıyordum. Mesela 10 kiloyla başladıysam sonraki hafta 15'e çıkarttım. 15'e çıkarttıysam 20'ye çıkarttım. Ondan sonraki hafta, ondan sonraki hafta, ondan sonraki hafta değil 25-30, yani her hafta 5 kilo ekledim yani. Bu da aslında az bir ağırlık değil. Her hafta 5 kilo eklemek fazla yüksek bir ağırlık. Sonra işte tıkandım tabii. Bu da tıkandığım zamanlardan biri. Zaten 30 kiloyla falan yapıyorum aşağı yukarı. Ki dediğim gibi belki yükseltecektim de ama hani şu dirsek eklemlerim birazcık acıyor. Aynı şekilde bilek eklemlerim de birazcık acıyor. Bir süre daha aynı ağırlıkla devam edebiliriz. Ve her akşam D3 vitamini alıyorum böyle kemiklere iyi gelir diye. Aslında birazcık eklem ağrılarım azaldı. Belki vitaminin bir etkisi vardı ama 2-3 gündür içiyorum düzenli. Bu arada gerçekten çok ağır yapıyorsanız ve ben bu işte gerçekten profesyonel olacağım tarzı diyorsanız önereceğim vitaminler arasında D3 ve K2 olabilir bu arada. D3 kesin olur da K2 birazcık tercih meselesi. Ama D3 K2 aynı anda alırsanız birbirini daha iyi tamamlayan bir vitamin ekibi diyeyim size. Vitamin ekibi birbirini tamamlayan bir vitamin ekibi olduğu için Daha iyi etki alırsınız. Antrenmandan daha söyleyeceğim bir şey yok. Birazcık da yediklerim hakkında konuşalım isterseniz. Sabah ve öğlen toplarsam bir 6 yumurta falan yemişimdir. Bir de ekstra olarak sosis yemiştim. Sosis, ketçap, mayonez falan vardı. Onun pek bir proteini yok. Sadece kalori olarak gelmiştir bana ama dediğim gibi 6 yumurta, belki 7 yumurta yemişimdir bugün. Öğlen de yumurta yedim bir daha çünkü. Sabah da yedim. Yani 4-2 yesem ya da 3-3 yesem 6 yumurta eder. 6 yumurtada arkadaşlar nereden baksanız 30-35 gram protein ediyor. Biz en düşüğünü hesaplayalım. Zaten yuvarlarız toplamında. 30 gram protein etti öğlene kadar. Akşam da tavuk yedim. Ekmek arası, içine salata falan da koydum. O çok önemli değil. Tavuk bir paketinde 24 gram var. 2 paket yedim, 48 gram. 50 gram diyelim bize düz hesap. Yumurta 30-32 gram olsun mesela, sallıyorum. 30-35 arasıydı en az dedim zaten. 32 gram olsa 2 gramını direkt kafadan akşam yemeğine atıyorum. 48'i 50'ye tamamladım. 30'da sabah geldi 80. Zaten protein tozu da aldım 24 gram. Etti size 105. 24 gram deyip 105 nasıl dedin abi dediniz. Protein tozunu benim ölçek biraz sıkıntılı olduğu için büyük ihtimal biraz fazla alıyorum. 105 gram falan kesin olmuştur diye hesaplıyorum. Zaten ekstra olarak 105-110 da olmuştur. Hani dediğim gibi yumurtadan büyük ihtimal daha çok protein almışımdır. Hani sosis falan da protein olarak hesaplasak 110 kesin olmuştur. Kanal bence fena ilerlemiyor. Yaklaşık bir ay oldu. Bir aydır çok sıkı bir şekilde yapıyorum antrenmanları. Ondan öncesinde çok ciddi yapmıyordum. Ama bu bir ay gerçekten yani hiç aksatmadan geldim. Aynı şekilde her günün kaydı da elimizde ve YouTube'a atıyorum. Siz de bu serüveni takip etmek isterseniz aşağıdan kanala abone olup beni desteklemek isterseniz de kanala abone olup videoları beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. 250 abone hedefimiz var. Umarım yardımcı olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım. Zaten oldukça net konuştum. Kısa ve öz konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki videoda bu arada güzel bir sırt antrenmanı olacak. Yani yarın atacağım video güzel bir sırt antrenmanı olacak. Daha çok orta sırta odaklanıp güzel bir pump alıp müthiş bir şekilde sırt gününü bitirip bu haftayı kapatırız. Ya da cumartesi günü bir kardiyo daha gelebilir ama onun sözünü vermeyeyim. Yapsam da belki çekmem. Zaten kardiyo videoları çok basit. Neyse, gerçekten çok uzatmayalım lafı. Ne diyordum en son? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.